İkinci katmana başlamadan önce ikinci katmanı ters çevirmemiz gerekiyor. Yani artık küpümüzün üst tarafı beyaz değil, sarı olacak. Bu şekilde devam edeceğiz küpümüze. Öncelikle 4 tane kenar taşı var burada. Buraya doğru taşları yerleştirmemiz gerekiyor. Bunun içinse üst katmanda herhangi bir içinde sarı olmayan bir renk arıyoruz. Yani bakıyoruz, bunun içinde sarı var, sarı yok. Sarı var, sarı yok. Sarı olmayan bir renkle başlayalım. Turuncu ve mavi. Turuncu ve mavi ile başlamadan önce öncelikle turuncu bize doğru baktığı için turuncuyla bir T oluşturuyoruz. Bu T'yi oluşturduktan sonra sisteme başlayacağız. Üstteki renk mavi. Mavi sağ tarafa mı gelecek, sol tarafa mı gelecek? Yani bu taşla bu taşı yer değiştirirken maviyi buraya alacağız. O yüzden yapmamız gereken sistemin adı ikinci katman sağ sistemi. Sola alacak olsaydık ikinci katman sol sistemi olacaktı. Sağ sistemi yapacağız şu anda. Sağ sistemimizde böyle işliyor. Üst saat yönüne, sağ taraf saat yönüne, üst taraf saat yönü tersi, sağ taraf saat yönü tersi, üst taraf saat yönü tersi, ön taraf saat yönü tersi, üst taraf saat yönü, ön taraf saat yönü dediğimizde bu taşı doğru noktaya aldık. Ondan sonra devam ediyoruz. Turuncu ve yeşilimiz var burada. Turuncudan bir T oluşturduk. Yeşilimiz ise sol tarafa bakıyor. Bu sistemimizin adı ise ikinci katman sol sistemi. Ve sisteme başlıyoruz. Üst taraf saat yönü tersi, sol taraf saat yönü tersi, üst taraf saat yönü, sol taraf saat yönü, üst taraf saat yönü, ön taraf saat yönü, üst taraf saat yönü tersi, ön taraf saat yönü tersi dediğimizde bu taşımızı da doğru yerine aldık. Ondan sonra bakıyoruz. Yeşil ve kırmızımız var burada. Yeşil ve kırmızımızı yeşile getiriyoruz. Kırmızıyı buraya alacağız. Yani sol sistemi uyguluyoruz. Üst taraf saat yönü tersi, sol taraf saat yönü tersi, üst taraf saat yönü, sol taraf saat yönü, üst taraf saat yönü, ön taraf saat yönü, üst taraf saat yönü tersi, ön taraf saat yönü tersi dediğimizde burayı da bitirmiş oluyoruz. Son olarak bakıyoruz mavi ve kırmızı. Burada bir şeye dikkatinizi çekeyim. Bu taş burada da olabilirdi. Ama ters şekilde. Yani mavi burada, kırmızı burada ve üst tarafta bu taşı bulamıyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey ise sağ tarafta olduğu için mesela bu şekilde çalışacaksınız. Bu taşı buradan çıkartmanız gerekecek. O yüzden anlamsız bir şekilde ikinci katman sağ sistemi uyguluyorsunuz ki bu taşı buradan dışarı çıkarmış olasınız diye. Ve bunu da yerine koyuyorsunuz.
Ondan sonra bu sistemi tekrarlayarak yerine almış oluyorsunuz. Yapacağımız sistem şu pozisyonda sağ sistem, üst taraf saat yönü, sağ taraf saat yönü, üst taraf saat yönü tersi, sağ taraf saat yönü tersi, üst taraf saat yönü tersi, ön taraf saat yönü tersi, üst taraf saat yönü ve ön taraf saat yönü dediğimizde ilk iki katmanı bitirmiş oluyoruz. Sıra geldi son katmana.